Selamun aleyküm ağalar. İyisinizdir inşallah. Keyifler yerindedir. Bir aksiliğimiz yoktur umarım. <clears throat> Bu videoda iki tane konuyu anlatacağım. Birincisi ithal dana getirme, ikincisi de gebe hayvan işi. Hemen ithal getirmeye önceliğe çekeyim. Çünkü 15 gün süresi var. 15 gün sonra ithal getirme gibi bir şey kalmayacak artık. Dosyalar kapanacak. Kim ne yazıldı, kim ne yaptı, onların işleri yürütülecek. Bahar ayında da gelmeye başlayacak. Yani Ocak, Şubat deniyor ama belki gemiler hazırdır. Hayvanlar Uruguay'da, Brezilya'da seçilmiştir. Testler yapılmıştır. <clears throat> Sadece bu ithalatın açılması kalmıştır. Yalnız kışın ortasında gelen hayvandan da çok bir randıman bekleme. Hayvan üşüyor. Birinci, ikinci, üçüncü dönem diye yazılmalar başlandı. Yani şey başlandı dediğim <clears throat> periyot var. Birinci dönem Ocak, Şubat, Mart, Nisan. İkinci dönem Mayıs, Haziran, Temmuz. Üçüncü dönemde Ağustos, Eylül, Ekim diye gidiyor. Ben hangi döneme yazılacağım? Büyük ihtimal ikinci döneme yazılırım. Tam şunlar erken kesilir ama ya garanti olmaz, bakarım. <clears throat> Şimdi ağalar 200 başın altı 40 tane hayvan alır yine de %90. Geçen senelerde de öyle oldu. 200 başın altı Kırmızı Et Birliği'ne müracaat ediyor. 200 başın üstü Et Balık Kurumu'na müracaat ediyor. İlk 15 gün süre var. Bugün başladı. 15 gün süremiz var. İlçe tarıma, il tarıma gidip müracaat edeceğiz. Geçen sene 2024'te ne oldu? Adamın 40 başlık kapalı ahırı vardı. Gitti ithalata yazıldı. 40 tane angus çıktı. Adamın 1000 başlık yeri vardı. İthalata yazıldı. 80 tane hayvan aldı. <laughs> İşin garip tarafı değişik bir durum değil mi? 40 başlık kapalı ahırım var. 40 tane aldın. 1000 başlık açık besim var. 80 tane aldın. Küçük besiciye daha çok çıkıyor. Oran orantıya vurursak küçük besici burada daha avantajlı durumda. Büyük besicilere göre böyle 10 bin, 20 bin, 30 bin başlık çiftliklere göre daha avantajlı durumda. Ağalar ilk 15 gün içinde istenen şey tapu. Tapu fotokopisi götüreceksiniz. Ya çiftliğin tapusu ya da tarlanın. Yani o şeyin mesela bu tarlanın tapusunu götüreceksin. Çiftliğin olduğu. Ha, ortada çiftlik yok. Böyle gittin bir tane tarlanın tapusunu gösterdin. Birincisi gösterdin. İkincisi bu 15 gün bittikten sonra sen hangi döneme yazıldıysan senden kapasite raporu isteyecekler. Sen gittin tarlayı gösterdin. <laughs> Hani ahır nerede? Yok. Ahır yok ortada. Elenirsin. <clears throat> Ahırın varsa <clears throat> müracaat edebilirsin. Bazı arkadaşların kafasına takılıyor işte angus hiç beslemedim. Eti yağlı oluyormuş. Ya 40 tane hayvan geldi diyelim. 40 tane hayvanın hepsini sen mi tüketeceksin ki eti yağlı diyorsun? Ya da kesimi yok deniliyor. Ağalar, bugüne kadar ben <laughs> hatırlamıyorum. Elimde angus var. Aha görüyorsunuz çiftliktekilerin hepsi taze taze. Hiç gördünüz mü burada 3 yıllık, 5 yıllık, 2 yıllık angus kestiremedim. Aha bu seneye kaldı diyor gibi. Ya elinde yeter ki etli bir hayvan olsun. Kesilir. Yani kafaya takmayın. Yeter ki elinizde dört ayaklı geviş getiren, helal olan, eti helal olan bir hayvan olsun. Yani <laughs> helal olmuyor da bilmiyorum, bazıları ateşe kesiyor. Bazı yerde et fiyatları düşüktür şimdi. Normal piyasada arkadaşlar soruyor işte sizin orada niye 20-30 lira pahalı, bizim burada düşük. E kardeşim şimdi Akdeniz'de bir ilçe var, söylemeyeyim ismini de. Adamlar ateşek kesiyor. Adamlar nehirlerinde, barajların kenarında bir ateşek kalıntısı var. Ne diyelim yani. Ateşen bol olduğu yerde de et ucuz olur tabii ki de. Şimdi ağalar kafanız karışmasın yani kapasite raporu. Sonra bu 15 günlük yazılma bittikten sonra şimdi yazın ortasında 2-3 ay sonra tekrardan sorular gelecek. İşte İtalya nereden yazılıyor? Nasıl alabiliyoruz? Nereye gideceğiz? İlçe tarıma gideceksin. İlde oturuyorsan il tarıma gideceksin. Oradaki <clears throat> şeye gidip veteriner hekimlerden işte tapuyu götürüp şeyini yaptıracaksın bu 15 gün içinde. Ha bundan 15 günden sonra artık bitiyor. Uzatma olur mu bilmiyorum ama 15 gün sonra müracaat bitiyor. İthal hayvan getirmen artık sıfır. Ondan sonra ne olacak? Birinci, ikinci, üçüncü döneme yazılmalar olacak. Hangisine yazılmak istiyorsan o periyoda yazılırsın. Danan bir ay önce gelmeden önce parayı istiyorlar. Paranın hepsini nakit yatırıyorsun. Daha sonra bekleyeceksin. İsmin çağrıldığı zaman Kırmızı Et Birliği ya da Et Balık'tan mesaj gelir. İşte atıyorum sizin hayvanların gemisi limana 2 gün kaldı ya da limana yanaştı. <clears throat> Şu gün içinde gelin, hayvanlar dağıtıma başlanılacak deniliyor. Bu süreç böyle ilerliyor. 15 gün bittikten sonra da şeyler istenmeye başlıyor. İmza sürgüsü, taahhütname, kapasite raporu. Bunlar isteniyor. Mutlaka mutlaka yani ithal getirme imkanınız varsa getirin ağalar. Piyasadan 25-30 bin lira düşeye geliyor bu hayvanlar. Yani kim istemez?
<clears throat> Şimdi bir de ithalata değindim. Şu 15 gün içinde müracaatınızı yapın. Önemli olan bu. 15 gün bittikten sonra artık iş işten geçmiş olur. İthal hayvan getiremezsiniz. Ahır olanlar. Yerli dana besleyenler. İşte atıyorum adamı kapalı besisi vardır. İthale yazılmak istemiyordur. Arkadaşım yani çok bir masraf etmeden de bir 40 başlık hemen bir yeni geleceklere bir kapalı ahırın kuzey olur, güney olur bir tarafı çevredebilirsin. Çünkü piyasadan 25-30 bin lira düşük geliyor. 25 bin lira ne deme? 40 tane hayvanda 1 milyon deme. 1 milyon lira da bir yere bir harcasan 40 başlık yer yaptırırsın. Yerli alacağını, kapalı ahırla uğraşacağını, sürekli bok atacağını 1 milyon lira <clears throat> harcarsın, 40 başlık ahır yaptırırsın. İçine anguslar atarsın. Şimdi dayanıklı hayvanlar, ben burada anlatmayayım boşuna. İkinci konu gebe işi. Şimdi videolar birbiriyle öyle bir çelişkili ki, birincisi angus getiriyoruz. Ucuza angus getirdik. Sen de pahalıya üretim yapacaksın. Videolar nasıl oldu birbiriyle çok güzel değil mi? Bir tarafta ucuz angus gelecek, diğer taraftan da <laughs> sen kılı kırk yaracaksın, para kazanmaya çalışacaksın yavru alarak. Videonun başında zaten, hatta ortalarında o gebe işi çöktü. Sistem zaten otomatik olarak çöktü. O meslek demek ki sıkıntılı bir meslek. Yavru alma mesleği. Avantajlarını, dezavantajlarını bir de benim dilimden dinleyin. Daha sonra şimdi 50 tane düve nereden baksan 70'er bin liradan 3,5 milyon lira yapar. Ya da 60 bin lirada. Yani 3-4 milyon. Bir de biz bunlara yemi katarsak 4-5 milyonluk bir işten bahsediyoruz. Anlatayım ben size. Kafanızdaki sorular kalırsa da bu mesleği yapanlar varsa, böyle yavru almayı yapanlar varsa onlara sorularınızı sorun. Çünkü ben detaylı anlatmayacağım bu işi. Birincisi, iki tane yavru aldık. Ben her zaman şey yönüyle bakarım, ticaret yönüyle bakarım. Bana para en kısa sürede ne zaman gelir gözüyle bakarım. Çünkü bu meslekte duygusallığa yer yok. Duygusal davranırsan piyasada selanı okurlar, gömerler giderler. Birincisi, inek düveleri getirdik. İçine de bir tane dana attık. Sağ salim gebe kalmaya başladılar. 9 ay 10 ay geçti. Yavaş yavaş doğumlar olmaya başladı. İki tanesini doğurdu diyelim. İki tanesinden yavrusunun bir tanesi şu erkek oldu. Şu da dişi oldu. Gelen düvelerin yavrusundan. Dişi olan 13-14 ay sonra kızgınlığa gelecek. Tuttu tutmadı, bir şeyler oldu. İğne vurduk, ilaç vurduk. Yani ortalama 24 ayda bir yavru aldım. Çıkan dişiden.
Yavru dişi oldu. 24 ay sonra senin eline bir tane yavru geldi. O da sağ salim olursa eğer. İkincisi de şu erkek oldu. Fark etmez. Ortalama 20 ay. Ona da baktın. 2 seneye yakın. Onu da mezbaneye götürdüm. Para benim elime ne zaman geçti? Şöyle bir hemen bir düşündük. Değil mi? Ulan dişisinden 24 ay sonra ben bir yavru alacağım. Yani bunun anasının sütünü de ben sağmıyorum. Zaten bu işte 6-7 ay. O anası zaten geri kızgınlık gösterdi. Geri tohumlandı. 24 ay satmadım ben bu hayvanı da tekrar yavru alacağım. Ya bu şey gibidir. Labirent gibi, labirente benziyor. Yani neresinden çıkacaksın? Bir girdin, bir delikten girdik. Çıkma neresi? <laughs> Onu bulmak önemli. Erkeğe, ulan oğlum adam 8 ayda bir angus kesiyor. Ben 20 ayda bir dana kesersem ne ederim? Naneyi yerim. Ben şimdi 20 ay bu mala yem mi yedireceğim? Hadi 5-6 ay anasından içti. Biraz ot yedi, mot yedi. 10 aylığa geldi. 10 aylıktan sonra bu dana yem isteyecek. 10-12 ayda öyle ben bunu yemleyeceğim. Hü hü. Ölme eşeğim ölme. Dişisine de danasına da 2 sene bakacağım ben. Hadi neyse erkekten bir para gelecek bana. Kestirdim 2 sene sonra kestirdim ben erkeğini yavruydu. İyi tamam. 20 ay 25 ay sonra bir para geldi. Ben bu dişiyi ne edeceğim? Dişi sürekli çoğalacak. Satmak da istemiyorum. Dışarıdan hayvan da getirmek istemiyorum. Üretim yapmak istiyorum. Sürüyü çoğaltacağım ben. Vay babam vay. Naneyi yedik biz. Şimdi hala şöyle anlatılır. <clears throat> Güzeldir çünkü. Bir tane hayvanı iki hayvan etmek çok mantıklı bir şey değil mi? Bir tane alıyorsun. Bir sene sonra bir tane daha altından alıyorsun. 50 tane hayvanın 100 olacak. Güzel, mantık güzel, sistem güzel. Herkesin kafasına yatıyor. Yalnız ben bunlardan nasıl para kazanacağım? 2 sene ben bir mala bakarsam naneyi yerim. Ben ya satmak da istemiyorum. Erkeğini de satmak istemiyorum. Çünkü 6-7 ay süt içirmişim. Kemikleri, bağışıklığı süper. Hasta olma ihtimali az. Dişisini ne yapacağım? Sürekli böyle de cepten yiye yiye erkekleri kestirip de dişlerin yemini karşılasam anca meslekten çıktığınız zaman bir şeyler anlarsınız o sistemde. Bir de elin adamı 8 ayda bir angus besisi yaparsa bir de onu düşünün. Sen 2 senede bir para kazanmaya amaçlarsın. Elin adamı bir angus getirir, 2 senede 3 besi çıkartır elinden. Sistem bozulur.
Dezavantajlarının en büyük dezavantaj bu. 2 senede para eline dönecek. Bir de elindeki hayvan böyle 10 aylık 12 aylık bir hayvan olmayacak. Bir günlük hayvan olup onu 20 ayına getireceksin. En büyük sıkıntısı bu. İkinci büyük sıkıntısı da annelerinin çok yağlandırılmayıp, kilo aldırılmayıp tekrardan döl tutacak fitlikte olması lazım. Üçüncüsü yaşanılan sıkıntılardan, yani gözüme çarpan sıkıntılardan dışarıdan sürekli hayvan gelip de hayvanı satma konusunda da belki sıkıntı yaşayabilirsin. Dördüncüsü, yani 3 tane en büyük sıkıntısı var. Dördüncüsü 5, 6, 7, 8 diye gider. Küçük problemler tabii ki de olur. Ben ilk 3 büyük problemi söyledim. Avantajı da avantajı. Şimdi bir avantajını düşünelim. Avantajı dışarıdan hayvan almıyorsun. Kendi sürün. Diğer avantajı besi danaları gibi dişilere çok yem yedirmezsin. Sadece soğuklar geldiği zaman biraz yemlerini artırırsın ki üşümesinler diye. Başka aklıma gelen. Yok ağalar, bitti. <laughs> Yani canınızı sıkmak gibi olmasın ama o sistem sıkıntılı bir iş. Yani herkes ister 1'i 2 yapma. Mesela bir tane angusunu kaç yaparsın? En fazla 1,5 yapıyorsun bir senede. Bir tane angusu 1,5 yapıyorsun. Diğerini 1'i 2 yapmaya çalışıyorsun. 1'i 2 yapmaya çalışırsan da illaki zahmet olacak değil mi? Yani eğri oturup doğru konuşalım. Lay lay lom havasında değil zaten o meslek. En güzel kararı yine siz verirsiniz. Kendi işinizde o işe girecekler için söylüyorum. Kendi işinizde bir mahkeme kurun. Kendinizi de yargılayın. Hakim de siz olun. Sanık da siz olun. Tanık da siz olun. Bir mahkemeyi kurun. Kendi içinizde düşünün. Faydalı olur mu olmaz mı? Video bu şekildeydi ağalar. Dinlediğiniz için sağ olun. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.